Atla oraya atla. Wow. Ananı satayım. Oley. Oley. <laughs> Onu Allah belanı. <laughs> Uşak mı sarhoş olmuş oğlum? <laughs>
Yoruldum.
O göt kalkar mı lan? <laughs> Onu sen götüyü kalk. <laughs> Koş bakayım palağım beni. <laughs> O kütüğün üstüne atla.
Kalkmaya
Durumlar nasıl? Kafa yerinde. <laughs>
Bende bir şey yok.
İçine kaç yaptı. Milleti göreyim mi? Cübürüs şey yapmış da yazın. Aman adam bir toplar bunu.
Ne olur bu millet?
<laughs>
Oh. Hayat bu lan.
Onur bekle geliyorum. Onur geliyor.
Oh.
<laughs> Abi bizim öteki ip neler de orada bak. Nerede onlar? Neredesiniz ha? Uşak ses verin.
Bahadır ben fotoğrafını çeksene buraya gene. Fotoğraf fotoğraf. Çık oradan.
Dur dedim. Dursana orada.
Çık da. Tam oradan atlayacakken fotoğrafını.
Oğlum bu niye durmuyor?
Kameraya bak bir daha.